Merhabalar, kelepir fiyata bahçeli bir yazlık tanıtmaya geldik. üç artı bir, öyle aman aman da tadilatı olmayan geniş bahçeli, üst katlardan deniz manzaralı güzel bir portföyle karşınızdayız. Artık bu rakamlara gerçekten iki artı bir daire bile bulmak çok zorlaştı. Ama biz size geniş bahçeli bir villa tanıtacağız, yazlık tanıtacağız. E, çünkü böyle hep düzeltme yapıyorlar bana, burası da villaysa falan filan diye. Evet, yaşı var, eski bir yapı. Ama hani keyfe keder, tadilat gerektiren, hali hazırda hemen içine girip oturuma uygun. Hani eğer amacı ben uygun bütçeyle böyle bahçeli bir yer arıyorum, efil efil de essin, canım istediğinde de aracımla üç dakikada dört dakikada denize, merkeze ulaşmak istiyorum diyenler için gerçekten doğru bir adres. Burası ön veranda alanı. Burada küçük bir mutfak bırakmış mal sahibimiz. Böyle bir toprak alan bırakılmış ama herhalde buraya su deposu falan konuyordu diye düşünüyorum. Tam onun için bir alan çünkü. Ama tabii buraya mesela e, <laughs> komşular, Emin abi. Evet, komşularımızdan müsaade istedik. Şimdi e, ön veranda alanındayız dedik. Şu duvarlar bakın mesela örülmüş, hatta çitler yenilenmiş. Bir boya badana istiyor. Muhtemelen diğer taraf yaptırmış. Şöyle çepeçevre bir bahçe alanını gezelim. İki buçuk zeytin ağacı. Bir tanesi çok küçük fidan, bir de güzel bir nar ağacımız var. İşte bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur demişler. Normalde bakın bordekslerle buranın çatı kapamaları da yapılmış, yani yenilenmiş ama hani bir ters tavan falan yapılabilir buraya. Böyle spotlar, aydınlatmalar yerleştirilebilir. Çok daha şık, güzel bir hale getirilebilir ama benim için önemli olan e, toprak olsun, önünde ekip, ekip biçebileceğim bir alanım olsun diyenler için ben şöyle bahçe alanında çepeçevre göstermiş olayım. Burada da hemen şöyle kapısını açabileceğiz mi bilmiyorum Bengi. Açamadık. Burada da bir W C alanı var. İsterseniz siz orayı duş da yapabiliyorsunuz. Bizim anahtarı şey yapamadığımız için biz burayı açamadık. Ben bir bakayım, videonun sonunda ya da ilerleyen zamanlarında göstermiş olacağım. Allah, bir dalda iki kiraz. Bakar mısın şu narların güzelliğine? Vallahi doğal yaşam. Çok güzel gerçekten. Buradan deniz manzarası var ama üst kattan çok daha güzelini göreceksiniz. Bina eteklerine doğal taş uygulaması yapılmış. Hani olur bu tarz böyle zeminle birleşik evler. Gerçi buranın zemini hep kaya. Hani o mesela suyla alakalı sıkıntı yaşanmaz. Topraktan su çekmez zemin ama burada da yine o dekorasyon amaçlı bir doğal taş uygulaması yapılmış. Biz hemen ana kapıdan girdikten sonra binamızın içerisine giriyoruz. Kullanışlı bir salon mutfak alanımız var. Bu eşyalar gördüğünüz gibi burada kalacak. E, ama tabii e, eşya da yok denecek <laughs> kadar az şimdi ne diyeyim. Bu arada Ben de bir Beşiktaşlıyım. Ee, gene öyle çok böyle bizim yüzümüzü güldürmedi bu sezonda ama olsun. Olsun, şöyle sorularımızı da açalım. Aydınlık, güzel, ferah bir üç artı bir e, villa burası. E, mesela mutfağın e, dolap kısımları yenilenmiş. Gıcır gıcır, yani hiçbir e, şey yok içeri üzerinde. Şöyle bir e, davlumbaz seti, modern bir davlumbaz seti ama eski tip bir ocak, eski tip bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi içinde alan bırakılmış ama bulaşık makinesi yok. Ama dolap yenilenmiş, yani dolap kapakları yenilenmiş. Şuradaki uygulama e, bu e, tezgahla aynı bir mermerit uygulaması. Buzdolabımız yok ama buzdolabını yerleştireceğiniz alanda mevcut. Bu şekilde açık mutfak. Buraya bir ada yapabilirsiniz arzu ederseniz. Merdiveni şu şekilde şuraya bir basamak ekleyerek buradan çıkış düşündürebilirsiniz, yaptırabilirsiniz ama ha çok da gerekli mi değil çünkü oldukça geniş ve kullanışlı. Bakmayın ayakkabıların burada olduğunu, bunların yeri dışarısı. Ayakkabılık yapılabilecek bir alanınız var. Binanın her iki alanından da girişi var. Şöyle baktığınızda bizim nar ağacını buradan göreceksiniz. Biz şöyle U biçiminde dolaşmıştık. Nar ağacının bulunduğu yer orası. Ön veranda alanından giriş yaptığımız yer de burası. Siz girişlerden birini kapattırıp atıyorum işte yemek masanızı buraya yerleştirebilirsiniz ya da buraya yerleştirebilirsiniz. Bir koltuk takımı, bir televizyon ünitesi, çıtı pıtı salonunuz yerleşmiş olur. Şimdi ön veranda alanını, arka bahçe alanını inceledik. E, sitemiz ve lokasyonla ilgili aşağı yukarı bilgi verdik. Hemen şöyle kısaca özet geçiyorum. Burası denize iki kilometre, hatta iki buçuk kilometre mesafede, denize ve plaja iki buçuk kilometre mesafede, merkeze de yine iki buçuk kilometre mesafede. E, araç yardımsız merkeze ve e, plaja ulaşması biraz zor olabilir. O yüzden aracınızda da bir dakikada, maksimum iki dakikada ulaşabileceğiniz lokasyonda yazlık bir portföy, uygun fiyata, kelepir fiyata ulaşabileceğiniz bir portföy. Bahçeli üç artı bir, e, çok böyle acil tadilat gerektirmeyen güzel bir e, villanın incelemesine, yazlığın incelemesine geldik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Eski villalarda genelde bunu belirtmekte fayda görüyorum. Merdivenin inişi çıkışı konforlu, mermer basamak kullanılmış. Evin e, hemen hemen hani böyle bakın Vico marka e, şey prizler değiştirilmiş, e, kapı kasaları ve kapılar yenilenmiş. Boya badana yapılmış, tavanlar şöyle bir elden geçirilmiş, fayanslar, duşakabinler derken aslında acil hemen yapılması gereken pek de bir şey yok. O yüzden bu fiyata hani eşyalarınızı yerleştirip oturabileceğiniz bahçeli bir yazlık istiyorum. İnanın e, şu anda biz bir artı bir fiyatlarına bile çok şaşırıyoruz ki üçün üzerine çok rahatlıkla görüyor. Şu an üçün altında portföy bulmakta biz de çok zorlanıyoruz. Burası e, yazlık kategorisinde en uygun fiyata ulaşabileceğiniz portföylerden biri.
E, sizlerle buluşturmanın gururunu yaşıyoruz efendim. Çok da e, keyif alıyoruz çekimden. Umarım siz de aynı şeyi bizlerle paylaşıyorsunuzdur. Hemen şöyle, ben özellikle pencereleri açmadım sizlerle beraber açıp görmek için. Şöyle bir, bak ben bunu heh, öğrenmiştim. Her birinde sinekliğimiz var. P V C doğramalarımız dipdiri. Şu şekilde kilitler de yapılmış aynı zamanda. Ee, burada da bir balkon alanımız var. Ee, pencerelerimiz, P V C'lerimiz, doğralama, doğramalarımız oldukça yeni. Bir de bu. Geçen gün e, bu tarz bir dolap için marangozdan fiyat aldığımızda otuz beş bin lira dedi. Yani gerçekten e, çok da şık. Ben eşyalı mı değil mi korkusuyla açamıyorum. Yok, eşyasız gayet de açabilirim. Bakın çok da güzel. Gerçekten e, sağlam da bir malzemeyle yapılmış. E, anahtar prizler değiştirilmiş. Bu odada da yine aynı şekilde gömme dolap yerleştirilmiş. Bakın yani sadece yatak, yani yataklarınızı alıyorsunuz. E, çamaşır makinesi çalışmıyor. Yani bence çalışmıyordu, bilmiyorum, biraz eski görünüyordu. Bir çamaşır makinesi, bir bulaşık makinesi, bir buzdolabı, koltuk, televizyon geliyorsunuz. Yani zaten yatak odası takımlarında en büyük maliyet biliyorsunuz gardıroplar. Burada bunun konforunu yaşayacaksınız. Hemen şuradaki e, penceremizi açalım. Deniz manzaralı burası. Buradan deniz manzarası var ama gösterelim mi? Bengi yukarıya mı? Yukarıdan mı gösterelim? Ha. Ha, sinekliği açamadım ki ben burada. Nasıl? Ha, sineklik sabit sinekliklerden galiba. Ama şöyle sizin için şöyle uzaktan da olsa bir saplada manzarasını göstermiş olalım. Vallahi didik didik ediyoruz evi sizin için. <laughs> Anlayanlar anladı bu gülümsememden. <laughs> Evet. Aldığımız gibi de bırakalım. Bakın gördüğünüz gibi kapı kasaları yenilenmiş. Bu kapılar da sanki şey boyanmış gibi gördüm ben ama yepyeni. Hemen şöyle banyo alanımıza geçelim. Yine aynı şekilde gömme dolabın desen ve malzemesinden banyo dolabı, demir döküm bir su ısıtıcınız, W C'niz, oval bir duşakabininiz ki fayanslarda her şeyde yepyeni. Gerçekten bilmiyorum, biz bu eve gelmeden önce fotoğraflarından baktığımızda yani uygun hadi çekelim falan dedik ama geldiğimizde şaşırdık gerçekten, artı hiçbir masrafı yok. Hani belki yapacağınız masraf sadece bahçe olabilir. Yani o bahçeyi güzelleştirmek, o da zaten ruhunuzu güzelleştirecek bir yatırım olacaktır. Evet, ikinci katımızın incelemesini tamamladık. İki oda, iki gömme dolaplı odamızı inceledik, banyolarımızı inceledik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Evet, üçüncü kattayız. Ee, hemen şöyle e, odamıza bu, bu katta yine bir banyo W C alanımız da var. Bengi diyor ki gördüğüm en güzel eski ev. <laughs> Yani normal şartlarda bizim bu fiyatlara beklentimiz çok düşüktü ama e, gerçekten sizin adınıza sevindik. Bu portföyü sizlerle paylaşıyor olmaktan da mutlu olduk. Uygun fiyata ulaşabileceğiniz güzel, tadilatsız portföylerden biri. Normal şartlarda üst kata oda yapıldığında biz böyle zar zor girerdik ama burada çok güzel çatı büyütmesinde, yükseltilmesi de yapılmış. Terasta çekimi sonlandırırız. En sonunda terası gösteririm size. Bu kattaki banyo V C alanımızı size, sizinle paylaşalım. Yine aynı şekilde bir e, banyo dolabımız, bir V C'miz, bir oval duşakabinimiz var. Oldukça kullanımı da geniş ve güzel. E, kullanışlı yani. Evet, şimdi teras alanına çıkıyoruz. Şahane güzel deniz manzaralı teras alanımız ki üst kapaması yapılmış, keyfine, seyrine doyamayacağınız bir deniz manzarası var. Ben hemen şöyle mikrofonu kapatayım ki çok böyle sesim şey olmasın ama tüm Saplıada manzarasına hakim. Yani ben deniz manzarasını görmek istiyorum, bir bahçe sahibi olmak istiyorum, bahçeli bir yazlık sahibi olmak istiyorum. Ama belli bir bütçenin de üzerine çıkamıyorum diyorsanız bu portföy sizin için doğru adres. Bizi çok heyecanlandırdı bu, değil mi Bengi? Sen de çok şey heyecanlanmışsın. Biraz böyle esince püfür püfür, e, havada çok sıcak bugün. Böyle mikrofonu kapatıyorum ki sıkıntı olmasın. Bazen ses pat pat yapıyor. E, gerçekten bazı portföyler bizi de hayal kırıklığına uğratmıyor değil. Fiyatı çok uygun oluyor. Bir gidiyoruz gerçekten o tadilatı yapsanız fiyatı çok da uygun olmamış oluyor ama bu ev hem böyle acil tadilatı yok, hem böyle girip hemen yaşanabilir durumda, hem deniz manzaralı hem bahçeli. Benim için denize ve merkeze mesafesi önemli değil diyenleri bu portföye bekliyoruz. Ee, bir kusurumuz olduysa affola. E, açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change, remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why we keep going round and round in the same place. Can't decide. Live my life on the ground or in outer space. Memory.